Selamün aleyküm sevgili takipçilerim, sevgili bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, kanalımıza. Ben şöyle bugün her gün saat 9.30-10 gibi geri yatıyordum Kaan okula gidince. Bugün yatmadım. Evimi barkımı temizledim. Şuralarımı hani hep güzelce süpürge tuttum. Daha sonra bile de attım güzel. Domestosladım her tarafı. Bir güzel kokuyor ki domestosun kokusu sormayın gitsin. Şu çekyatlarımın örtülerini taktım. Ondan sonracığıma ahırımızın pasağını pisliğini attım. Hayvanlarımıza yonca verdim. Altılarını temizledim, kuruladım. Su verdim, içmediler. Ondan sonra bir makine çamaşır yıkadım. Onları serdim. Bir makinede şimdi yorgan yüzlerimizi söktüm attım. Yastık yüzlerimizi, yorgan yüzlerimizi, çarşafımızı. Onlarımızı söktüm attım. Şöyle dışarıya da çamaşırları serdim. Bugün hava çok güzel. Rabiş bacım dedi ki biraz çıtlığa dolanalım gel de gidelim. Bir hava alır gelirik dedi. Ben de <clears throat> gidiyorum, beraber gidecek şimdi. Şöyle poşetlerimi ayarladım. Sanki çok toplayacağım gibi iki tane çıtlık poşeti buldum. Keşke bulsam çokça az da. Bilmiyorum bulabilir miyim? Bir dolanalım gelelim bakalım. Yeleğimi giyeyim diye ve içeriye girdim. Şöyle yeleğimi bir giyeyim buradan. Buranın halısını da seremedim. Halıyı niye seremedim? Çünkü uzun halı ya şöyle ta şu çekyatın altına giriyor. Şu çekyatın altına giriyor. İkisinin ortasında kalıyor. Onu da <clears throat> yalnız kaldıramam da çekemem de artık. Sabahla Kaan'a dediğim giderken Kaan akşam işten gelince oğlum böyle böyle halıyı serelim diye. Anne o da sererik beraber sen şey etme dedi. Yalnız serme dedi. Ben de öyle yapayım diye. Şimdi halısını sermedim. Buranın süpürdüm güzelce. Dışarıda da çırptım geldim. Halısız böyle dura dursun. Zaten biz evde yokuk. Gidiyor. Gidiyoruz. Şöyle. Şu aralığımızın lambası da bir yanmıyor ya. Bir sinir oluyorum bu lambaya da. Azıcık şurada bir ışık gördü mü yanmıyor vallahi. Şuna bak. Yansıyene yavrum. Yanmıyor neyse. Şöyle kapımızı açayım da. Anahtarımızı ne kapıya takayım. Bir montumu da alım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunlarımızı balkonumuza koyayım şöyle. Hatta şöyle aşağı atayım da şimdi alacağım onu. Kedim de aç sanki kopuşuna. Çamaşırlarım şöyle eşimin montlarını burada kaldı. Onlar sıcak yere gittiği için onu giymedi. Ben de onları hep yıkadım. Sudan geçirdim güzelce makinede. Hava çok güzel yine yaz günü gibi bir hava var. Bu arada şurada da ben. <laughs> Şöyle montumu giyeyim bakalım. Bunu mu giysem ki? Şu kırmızıyı mı giysem?
Allah'ım. Neyse şu kırmızıyı giyeyim de o batmasın bari mi? Buradayım, buradayım. Zeynep gibi bir diyeyim, buradayım. Şu terliklerimizi şöyle kenara çıkartalım, ev terliklerimizi. Telefonum bayağı bir sabitlemiyor. İşlerimi güçlerimi bitirdim. Tuvaletimi, banyomu aceledim. Bulaşıklarımı yıkadım. Mutfağımı temizledim. <clears throat> Antremize şey çektim. Paspas çektim güzelce. Soba kovalarımı da doldurdum. Misler gibi şöyle. Ondan sonracığıma. Benim ayakkabılar Allah içeride kaldı ayakkabılarım. Çene edeceğim diye ayakkabıları unuttum içeride. Kedi üstüne yatıyor, onu da kıl yapıyor. O yüzden içeriye aldım ayakkabılarımı. Şöyle. Bakayım. Lastik alım, lastik alım diyorum da lastik de almıyorum. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tel kapımızda kilitlemiyorum. Buna gerek yok zaten, gündüz gözüyle. Bir şey olmaz inşallah. Şöyle tek bir soba kovam var. Sabah çıktı bu da, bunu da değiştirmedim. Artık oradan gelince değiştiririm. Şöyle. Çıkarma, çıkarma.
Ana, ana nasıl çıtlıklar bulduk ana. Çıkın çıkın gelin. Tarlaya bakın hele.
Biz çıtlığa geldik. Nerede benim için başlattıydım. Alın mı kara hindibağları kız?
Nasıl acı çıtlık var bakın hele, tarlanın her yanı acı çıtlık. Emine hala.
<laughs>
Bak hele. Ablam sana diyor.
Ne etsin kız? Ne diyorsun halan, nasıl yürüsün kız buralarda? Ne kadar yürüdük bakalım.
Nasıl yürüsün, ne hayrı var?
Hala sen yürüyemen diye getirmedik seni.
O anne çıtlığı aşırıyormuş. Bulursak çıksalar ona bak bakalım.
Hala, hala nasıl çıtlık var.
Çok ufak da.
Babam da diyor ben de geleyim diyor. Baba sana tarlayı tarif edeyim de sen de buraya gel. Golün üstü golün üstü buraya gelin bura bura.
Babam yerini bilmiyor yazık. Ta Demirkoyuna gidin
Şeyinin
Ya baba baba bak hele çıtlıklara.
diyor.
Nasıl acı çıtlık var.
şu karşıda türbe var.
İki tane.
Türbenin adı neydi anne?
Bir tane gelişim Emine halama da diyelim o da gelsin.
Nasıl yürüyecek o gelirdi.
Motorla gelir.
Vallahi bilmiyorum ki. Belki
Şurada iki tane daha kadın var teyzelerim.
Yani acı çıtlığı.
Onlar da hıcıplı büyük bir ihtimal. Şalvarlarından tanıdık.
Ben hıcıplı olarak o şalvarları bıraktım artık. Şimdi bir giyeyim tek var.
Ben de hiç sevmiyorum bu kadife şalvarları.
Benim de şalvarım var.
Benim şunun işte olmuş. O seninki de yeşil farklı da. Benimki biraz soluk yeşil.
Emine'ninki askeri ha, seninki askeri yeşil, haki yeşil seninki.
Şu küçük küçük cumarıllar neyim var şöyle.
Nasıl taze taze çıtlıklar.
Çıtlığa bakın hele bir taze acı çıtlık.
Her derde de var. Şeker hastasına birebir bakın hele. Şeker hastalığına. Abla nasıl çıtlık var var burada.
Topla bacım topla.
Hep acı çıtlık.
Acı çıtlık diye diye bulduk en sonunda.
Niye kız? Eve gideriz tertemiz ederiz.
Hayalimiz acı çıtlığıydı.
Bir de yufkayla dürünürük.
Şekerimizi de
Nasıl işte orada içimizde çalmıyor ki.
Bilmiyorum abla bir abla
Herhalde.
Aman nereden şey var.
Bakalım.
Tekelcan var burada.
Tekercan da çok. Tekercan sevenler. Onlar da gelip toplayabilir.
Şeker canım ne olduğunu gösterin. Acı çıtlığı gösterin.
Şu tekelcan.
Şunlar acı çıtlık. Şöyle tabi ayıtlayıp yıkanacak bu.
Şu tekelcan değil mi?
Yo değil o.
Değil mi? Ne ya bu?
Bu ot kızım.
Ot mu?
Hı hı.
Hayır.
İşte şu tekercanım şu.
Ha tamam.
Bu tekercan, şu kara hindiba.
Şu. Çoğunlukla buna dedem sakalı diyorlar. Şunlar acı çıtlık zaten. Yıkanınca açığa çıkacak bunlar temizlenince. Önce bir ayıtlarız.
Emine bunu da göster hele kara hindiba. Hindiba.
Kara hindiba da her derde devaymış. O da çok faydalıymış.
Ha, onu bilirler abla. YouTube'a yazsalar o her yerden çıkıyor.
Çıkar. Onun çiçeği de faydalı ya.
Hindiba olsun.
Yazın bizim hayatta 3-4 tane vardı.
Evet.
Kaan'ın parmaklarına çok yedim o şeylerine de hiç fayda etmedi.
Sütünü mü?
Sütünü kırdım kırdım sütlerini de yedim. O ellerini sifillerini de çocuğuma hiçbir şey fayda etmedi kız.
O nazardan oldu. Ocağını bulacağım bacım o. Bazı şeyler
Bacım ocağımda okuttuk ya o da geçmedi. Ocağı Süleyman amcanı da.
ciğer şiitmiş ya, köpek yemiş ya.
İşte köpek çıkarmış yemiş çocuğun ciğerini.
Ciğer kuruyacaktı.
He kurusaydı belki de.
Hani batıl inanç gibi görmeyen bacılarım çünkü oluyor.
Yok canım. Batından olur mu? Onlar gerçek olan bir şeyler.
Çoğu insan öyle diyor ya hani siz dininize düşkün bir insansınız, batıl inançlara inanmayın diye.
Hı hı.
Şu çıtlık değil mi?
Hı hı, o da çıtlık, acı çıtlık işte o. Dinimize tabii ki sonsuz inancımız var ama böyle şeyler de ocaklardan geçiyor gerçekten. Kutmu olsun, termiye olsun, sifil olsun. Hep ocağı var onların. Deve çiçeği mesela.
Hı hı.
Bir sürü de hardal topladık.
<laughs> Girdiğimiz tarlanın biri full hardaldı.
Allah onlar motoru kabura getirdiler.
Hayır.
Daha oraya getirdiler. Aşağıda yol mu yoksa acaba? Bir şey dese buradan toplar gideriz ya. Gıcık bulabilirsin.
Var var işte bak.
Hani
Çamda var ya hiçbir şey çekmiyor.
avradım bunlar çıtlık değil.
İşte ben de yanlış çok kokuyorum etrafta.
Yok, bakalım. Yok onlar
Şu kırmızı olan ne?
Onlar oturmuşum herhalde.
Ot mu?
Oturmuş bakın bana. Ha çıtlık çıtlık acı çıtlık al onları.
Tamam.
Ye mekeyi. Meke yenir mi? Meke yenir de kokar diller mekeyi. Ha ben de ördek sanıyorum onlar. Nasıl güzel güzeller ya. Ana bir kafaları beyaz.
<laughs>
İyi işte bak hiç vuran yok yasak ya.
Bunu vurmazlar ki zaten.
Vurmazlar mı? Aa, uçtu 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 uçtu.
Ha uçuyor.
Deniz gibi gökyüzünü bulmuş.
<clears throat> Nasıl güzel gözüküyor değil mi?
Ağaçlardan o suyun içinde kaldı kuşlar.
Hmm.
Bir yandan öyle bir yan pek gözükmüyor o şeyde.
Abla resim çekmiyor bir tatlı çıkıyor.
Ne mi?
Valla. Acayip.
Çok güzel la. Nasıl iyi buralar aman. Keşke yerimiz burada olsaydı suların yanında.
Heh. Her yere uzak ama.
Her yere uzak aynen bura.
<clears throat>
Kaygolun suyla bura. Değil mi? Ha. Ayrıymış. Orada balık tutanlar var daha oturmuşlar.
Hı hı.
Buraya da taş döşemişler. Yol da mükemmel olmuş bu arada.
Buraya taş döşeyeli bayağı oldu ya.
Ama ben hiç görmedim buraları. Hiç getirmez miyim?
Yok teyze kaç sene oldu?
Allah teyzem hiç gelmez.
Belki dikkat etmemişsindir. Biz de gelmezdik. Geçen sene geldiğimizden kaldı işte yazın.
Bu sene gelmedi mi bu?
Aa, Aa, su nasıl gözüküyor? Bu tarafın suyu çok azalmış.
Doğru azalmış şu tarafı iyi olmuş.
Hı hı.
Orası nasıl çağlıyor bak hele.
Evet.
Nerede olacak? Suyun içinde ne?
Hani çiftliğe gidiyorduk?
Ne bileyim bakalım. Çiftliğe gitmiyor musunuz?
Çiftlik yolu bu tarafta değil ki.
Çünkü çiftliği bulamayacak. Birer sürünü bugün bulduk.
Hmm.
Evet sevgili takipçilerimiz. Biz çıtlıktan geldik. Çok bir şey bulamadık vallahi. Rabiş önce var mar dedi miydi? Sonra bulamadık. Ama motorumun her yeri çamur, şöyle oturmuş kalmış. Ben de onu yıkayayım diye uğraşıyorum. Tekerler bayağı yürümedi gelirken. Şuralara şöyle çok çamur dolmuş gördüğünüz gibi bakın. Bakın. Lap lap düşüyor, lap lap. Hele gelirken nasıl kıyır kıyır düştü yazık. Şarjım da yoktu, gücün getirdi beni buraya kadar. Yine de gelebildim, şükürler olsun. Rabişgil bizim motorla gittiler ama bunun çamurunu bir yıkayayım, bundan sürülmez, bir tarafa gidemez gelemez onlar da. Şöyle şuralar hep çamur. Şura çamur. Uuu. Bakın. Dökülenleri görüyor musunuz? Azıcık şöyle kalksam alakası var mı?
Allah çok çamur. Gittiğimiz illerde bu kadar çamur değildi ama niye böyle oldu bilemedim. <clears throat> Şöyle suyu buradan doldurum doldurum. Bir çıtlık bulamadık inanın. İki dürüm ya olur ya olmaz. Daha pasaklı. Temizleyecek onu. Bu benim elimin kulağı vallahi. Bunsuz hiçbir yere gidemem de gelemem de. Şu tarafına bakın bir de. Şu küçük değneklerini ayıtlayayım bağlım buralarını. Bakın şuralarda böyle. Aman kocaman kocaman düşüyor. Bir de şuradakiler düşse daha çubukta kalacak içinde. Hı. Dökülüyor vallahi azar azar. Çamaşırlarım hep toplanacak. Telde duruyor daha. Şimdi eve gelince onları bir toplayayım. Şuradaki duruyor şurada bak. Aman inek de nasıl möğürüyor bana, ne diyor ki? Kahilli kahilli möğürüyor ne diyorsa. Halbuki karnını manını doyurdum. Sularını verdim. Suyu içmediler. Şu göbekte duruyor şurada. Nasıl çıkacak bu bilmiyorum ora. Bir daha su doldurum da. Ha, ellerim de üşüdü ha. Rüzgar çıktı, bayağı hava soğudu.
Ben motorumu yıkamaya devam edeyim. Videomuzun devamında tekrardan görüşürüz. Evet canlar, şöyle ben çıtlığımızı ayıtlıyorum. Gördüğünüz gibi şu da hep pasağa çıktı. Şu da temizlediğim çıtlıklarım. Daha pasak çıkacağı da geride duruyor. Bir an önce yıkayayım da koyayım diye hemen acele ettim. Şöyle gördüğünüz gibi. İyi, iki dürüm ne anca olur canım. Önce Rabi çok bulduk abla. Burada çok çıtlık çok dedi. Şöyle buradan şu kadar şöyle hani 2-3 metre kadar vardık. Oraya kadarını bu kadarını ve o topladı. Bu kadarını da ben topladım. Dağı taşı gezdik. Olanı bu işte çıtlığımızın, fazla değil. Çok toplasaydım Emine halama göndereceydim. Annemgile göndereceydim ama çok değil ki, bu da bir avuç şeyi. Hani çok az. Şunu gördüğünüz gibi. Zaten poşetin içi boş. Şu bir avuç. Bir avuç da şu olur. İki avuç vallahi. Yine de olsun bakalım. Hayırlısı olsun. Bunları bir toplayalım da. Tertemiz yıkayayım. Şöyle şunları pasağını da görüyorsunuz. Olan pasağı toplamışsınız orada. Aslında ben temiz toplardım da bilmiyorum niye böyle ettim. Çıtlık çok gibi geldi önce. Aldığımızı attık, aldığımızı attık, bir an önce toplayıp gelelim diye. Sonra da çıtlığı az görünce geride hani toplasam bile de artık pasakla gitti işte. Bu kadar olsun bağlım, neyse hayırlısı olsun. Buranımızın halısını da sermedim. Şöyle daha gördüğünüz gibi boş. Altıma küçük battaniye serdim. Onunla oturdum üstüne. Bebek battaniyesi. Artık şeyde Kaan geldiği zaman sereceğim halımızı da. Şunda sofranın içinde ne işi var diyebilirsiniz. Bu soframız yıkanacak zaten. Şöyle koyuyorum buraya. Evet canlar, şöyle sobanın gözüne vurdum odunu, vurdum odunu. Bu odun pişene kadar ben de inek sahip geleceğim. Şöyle patateslerim, soğanlarım, şöyle bir baş sarımsak buldum, onu attım. Şöyle gördüğünüz gibi bunları fırına sürdüm. Bunlar burada pişe duracaklar. Çorbamız var bir de, mercimek çorbamız. Onu içelim. Onu ısıtacağım. Biraz sonra sobanın üstüne koyacağım. Kaan'ım işten geliyor şu anda. Şöyle bir bakayım. Kaan. Geldin mi anacığım? Ne örüyorsun yine taklit çıkararak geliyorsun lan? Dur dur dur. Dur, kilitledim kapımızı. Ne oldu? Yoruldun mu? Yorulun tabii ki. Ne ördün? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangisi? O ne? Ekmek suladım. Çorbamız var. Fırına patates attım. Bak çıtlık topladık geldik.
Hani?
Sobanın fırınında. Çıtlıklarımı da yıkadım. Şu kadar oldu gördüğünüz gibi. Az ama olsun. Dolanıp geldik. Yeter ya. He, bir şey.
Esasında yiyeceğinden toplaması hoşuna gidiyor.
Aman işte toplamasını seviyorum kanenes. Şuraya da şöyle ekmeğimi suladım. Altına dikme telizimi serdim güzelce. Şöyle üstüne de sofra bezimi örttüm güzelce. Ondan sonra şurada da çorbamız var. Mercimek çorbam var. Onu ısıtacağım. Şunlar da dünkü pişirdiğim mısırlarımız. Biraz yedik, kalanı kaldı. Çıtlıklarımı da böyle tertemiz yıkadım. Ayıtladım, yıkadım. Sıra yemesine geldi. Bilmiyorum, bakalım bakalım. Ha bu gönlümüz geçsin ya. Biz çıtlıkçı değilik, daha öylesine işte. Ayda senede bir de olsa insanın aklına bir geliyor işte. Faydalı, çok sağlıklı ama bilmiyorum işte. Sürekli toplayıp yiyen bir insanlar değilik bizler. Annemize babamıza çekmiştik. Onlar da öyleler. Hiç otçu değiller. Evet Kanenes, halımız serilecek hayatım. Seni bekliyor.
Niye ya?
Niye mi?
Yine sardın mı?
Ama yo, daha niye de inmedim. Çıtlıktan biz az önce geldik.
Kimden yine kız?
Teyzenginden gittim ya, abişkinden.
Hiç evde durmuyorsunuz maşallah üç bacı.
Esas iki bacıydık, üç değildik. Behlül Behlül iştenle gittik.
Teyzen gillen dedin ama.
Emine, Kayra, Behlül, ben hep beraber.
Ana.
Ne?
Hepiniz ne mi?
He.
Ağzına.
Enes motorumuzun ona bir çamur doldu. Bir çamurlu ona bir çamur doldu. Öyle taş gibi otur aldı. Gelene kadar sıyırdı motoru.
Bir şey olmaz ki.
Gelince motoru yıkadım.
Bir şey olmaz ki.
Yürümüyor. Kıy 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 kıy.
Teker sıyırır gelir onu. Basacağım onu. Hızlanacağım.
Hızlanamadım. Şarjımda gücün gitti. Eve gücün getirdi beni. Bir dişine geldim. Allah'tan geldim.
Ya şöyle sağa sola gideceğim hızlı hızlı.
Hiç gaza basmadım biliyor musun? Öyle bir şeyle geldim bir ayarıyla.
Bu don hiç iyi olmuyor.
Ya sevmedin mi?
O iyi sevdim de penseyine sokamam. Bu hani bir aşamada cebimde gezdi. Cırcırı aç, kapat.
Ay, annem pantolonu yıkadım, onu giy.
Yok ya, o da dar geliyor, bunu giyerim.
Ah. Ben bunu sana işte giy diye aldım. Eskisini bir daha alırız.
Giydim gitti mi?
He.
Arabaya bindim, Onur abi ateşli pijaman giymişsin yine diye.
Ah, ateşli pijama mı? Bunu yeni aldık diyeydin.
<laughs> Demedim.
O öbür maviydi onun gördüğü. Bundan sonra pijama alayım abi diyeydin.
Demedim, aklıma gelmedi.
Penseyi de bilmiyorum neye koyacağın. Alet çantası gibi ne bir şey olsa.
Yaz gelse bir çanta yaptıracağım da yaz gelmedi.
Yazın işleriniz daha çok açılır o zaman.
Şimdi ihtiyacım yok çantaya.
He.
Onur abim var. Tornavida koyuyor, pense koyuyor.
Şöyle şurada da oturdum, çıtlığımı ayıtladım küçük battaniyeyle. Şimdi halımızı serecek Kaan'la. Sobamız yanıyor gürül gürül. Üstüne de çayımızı koydum. Çorbamız da mutfakta. Onu da buraya getirip ısıtacağım. Ondan sonra. Saat kaç Enes?
6. 6 çeyrek geçiyor.
6'yı çeyrek geçiyor. 6.30'da inelim mi ahırımıza?
Ya
Tamam. Altılar ne temiz. Sen şey yanımda dur sadece.
Yok ya.
Öğlenleyin iki el araba attım çiğlerini, terslerini. Gübrelerini hayvanların. Buradan kabaca konuşmayalım.
Bir şey olmaz ya koyuyorsun.
Ondan sonra bol bol da el arabayla yonca verdim, götürdüm bunlara. Sonra el arabamızı yıkadım. Buralarımızı sildim, süpürdüm. Çekyatlarımızın altını üstünü bugün. Ondan sonra bile de attım. Güzel oldu karnın tertemiz. Halısını da çıkardım dışarıya, güzelce çırptım.
İyi yapmışsın.
Vallahi ondan sonra başka ne iş gördüm bugün? He, bir de çıtlığa gittim geldim. Mutfağımızı temizledim. Antremizi temizledim, sildim her tarafımızı. Tuvaletleri, banyoları aceledim. Ne oldu?
Teller.
Neyden telli evin içi daha doğru düz ısınmadı bilenek.
İşte teller.
He. Sökük killerini de diktik sabahına iyi oldu. Şu kapşonlu kazanın koltuğunun altı sökülmüşmüş kocaman.
Esas.
Onu diktim sabahına işe gitmeden. Akşam dediydi unutmuşsun. Halbuki burada ne kadar boş oturdum akşam. Siz Muhammed'in dağılır hana. Enes o bilgisayarın şu küçük odaya çeksek de orada zobayla şiitsen otursan.
Nereye?
Şu küçük odana.
Olur.
Oradan çeker mi bilgisayar ama çekmiyor diyorsun ha.
Çekin. O zaman buraya getirdim.
Ya. He.
Burada çekmedi. Oraya götürdüm, orada da çekmedi. O gün internette bir şeylik varmış.
Ha, internette belki sıkıntı vardı o zamanlar.
İnternetin işiymiş.
İyi bari. Biz biraz sonra ahırımıza inecek sevgili takipçilerim. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Videomuzun devamında bakalım neler çekecek daha. Hayırlı akşamlar.